Arkadaşlar artık haftada 2 video atacağım. Hatta 3 video da atabilirim. 2 ya da 3 atacağım. Tabi atamazsam eğer yapacak bir şey yok. O zaman boş değilim demektir. Abone olursanız sevinirim. Yeni video attım. Kanalıma girip bakabilirsiniz. Egehan kanalımın adı. Hatta marshmallow kafa böyle adam var. Yani oh. Abone olursanız sizin, ben ikinci sınıfım. Abone olursanız ikinci sınıflardan, yani abone olursanız abone olmayı unutmayın. Herkes abone olsun. Ben ikinci sınıfım. O derslerde sormak istediğiniz soru olursa bana sorabilirsiniz. Hem ben onu yapınca belki abone olursunuz. O soruları doğru yapınca. Hem belki sınavlarda o sorular işe yarar ve abone olursunuz. İşe yaradığı için. Bilmiyorum. Görüşürüz.